Merhaba. Bu rehber videomuzda Amerika Birleşik Devletleri'ne en çok ihraç ettiğimiz ürünlerden olan halı kilim ürünlerinin ihracatında dikkat edilmesi gereken bazı temel noktalardan bahsedeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri halı ve kilim ürünlerini diğer ithal ettiği ürünlere kıyasla daha fazla kalite belgelendirme ya da gümrük süreçlerine tabi tutmamaktadır. Halı ve kilim ürünlerinde önemli olan kalite değerlendirmeleri, ürünün madde içerikleri gibi temel özelliklerinin doğru belirlenmesi ve yanıcılık özelliği olup olmadığının, yanıcılık özelliği var ise bunun ne oranda olduğunun belirlenmesinden ibarettir. Ürünlerinizin bu doğrultuda etiket içeriklerinin doğru ifade edilmesi, gümrük tarife istatistik pozisyon kodunun da ihracat esnasında doğru seçilmesinin yanı sıra bir de yanıcılık ihtimaline yönelik testlerin yaptırılması, Amerika Birleşik Devletleri'nde ürünlerinizin ithal edilebilmesi için temel anlamda yeterli olmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri halı ve kilim ürünlerine ek bir gümrük tarifesi uygulamamaktadır. Bu nedenle standart gümrük tarifeleri geçerli olacaktır. Diğer yandan olası gümrükte bekleme yani ardiye masraflarını önlemek açısından malzemeleriniz yola çıkmadan ithalatçınız ile tüm süreçleri netleştirmenizi, tüm belgelerinizi eksiksiz hazırlamanızı ve taslaklarını uzmanlara ve ithalatçınıza mutlaka önceden kontrol ettirmenizi öneriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri halı ve kilim alanında markalaşmak için iyi bir pazar seçimidir. Ülkede marka kimliği çalışmalarına başlamış, hatta belirli ölçülerde markalaşmış Türk üretici firmalar da zaten faaliyet göstermektedir. Bu ürünlere özellikle kaliteli ya da farklı el yapımı olanlara rağbet de Amerika yerel pazarında oldukça yüksektir. İyi bir marka kimliği ve dili oluşturulursa, profesyonel ve çekici bir iletişim diliyle kısa sürede pazarda yer edinmeye başlamak kolaylıkla gerçekleştirilebilecek bir hedeftir. Ancak ofis kurulumu, pazarda hangi alıcılarla çalışılacağı, pazarlama mecraları gibi her alanda her seçenek için kapsamlı ve iyi bir çalışma yapmanızı, maliyet oluşturabilecek alanları doğru önceliklendirmenizi, kısa vadeli ve uzun vadeli alternatif stratejiler oluşturarak pazarda markalaşma girişimlerinize başlamanızı öneriyoruz. Ürünlerinizi Türkiye'den ihraç ederken ya da Amerika yerel pazarında satışlarını bayileriniz ya da oradaki ofisiniz ile yaparken e-ticareti de bir yöntem olarak kullanmayı değerlendirebilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri e-ticaret konusunda oldukça yerleşik, hazır ve öncelikli tercihe sahip bir yerel pazara sahiptir. Yani Amerikan halkı e-ticarete hem alışık hem de alışverişi e-ticaret kanallarıyla yapmayı fazlasıyla tercih eden bir yapıdadır.
Bu nedenle Amazon gibi uluslararası ve yerel satış yapan kanallar üzerinden ihracat yapmayı da, yerel diğer ilgili e-ticaret sitelerinde ürünlerinizi sergilemeyi de, kendi İngilizce e-ticaret sitenizi kurmayı da değerlendirmeye mutlaka öncelik vermenizi öneriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri pazarına halı ve kilim satarken, ürünlerinize fiyat stratejisi belirlemek için emeğinizi ve ürün kalitesini değerlendirmenizi öneriyoruz. Gerçek bir kaliteye Amerikan pazarında gerçekten kaliteden anlayan bir alıcı kitle bulmanız mümkündür. Elbette fiyatlarınız aşırıya kaçmamalı, ancak maliyetlerinizin ve emeğinizin de en doğru karşılığını alacak şekilde belirlenmelidir. Hem alım gücü, hem kaliteye verilen önem, hem pazarın büyüklüğü, fiyatlarınızı belirlerken dikkat edilmesi gereken noktalardır. Diğer yandan ülkedeki piyasa fiyatlarını araştırmanız, rekabet gücünüzü detaylı değerlendirmeniz, sürekli fiyat değiştirmemek için uzun vadeli stratejik fiyatlandırma yapmanız da sizin pazardaki sürekliliğiniz, sürdürülebilir varoluşunuz ve ihracat gelişiminiz için oldukça faydalı çalışmalar olacaktır. Her ürüne ve her ülkeye yönelik kapsamlı pazar araştırmaları, stratejik analizler ve doğrudan ihracatınızın en sürdürülebilir şekilde yönetilmesi için ZAOZ ekibinden her zaman destek alabileceğiniz notu ile bu videomuzu da noktalıyoruz. Bizi takip etmeye devam ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere.